Çok şükür. Tabii teşekkür etmem gereken çok özel insanlar var. Önce başkanımız, özellikle Serkan Bey, çok ciddi ve hızlı bir şekilde sorumluluk alarak ve özellikle büyüğüm ve hocam, Şenol Hocam, onun hem burada yanımızda, arkamızda, başımızda olması bizim için hem değerli ama totalde bu söylediğim yönetim kuruluna da özellikle teşekkür etmem lazım. Hep beraber buradayız. Evet, zor bir durum gibi gözüküyor. Hocam da ifade etti. Kolay şeyler bana göre çok değil açıkçası. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Belki ilerleyen dönemlerde, günlerde birçok şeyi konuşacağız belki. Şimdi kısa keseyim. Herkese teşekkür ederim. Yuvada olmanın duygusunu açıkçası çok uykusuzum. Çok şu an yaşayamıyorum. Bir an önce hemen de basın toplantısının bitip oyuncularla beraber çünkü bir dakika bile kaybetmek istemiyorum açıkçası.
Yeter kaptan, siz de atın. Tebrik ederim. Hayırlı olsun tekrar.
Eyvallah hocam.
Tekrar hepimize hayırlı olsun kaptan. Hepimize.
Eyvallah.
Bir böyle alalım.
Başkan.
Tut bakayım bir tarafını.
Eyvallah.
Tamam. Bir de ters çeviririz. Arkasını alalım.